Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu Google Domains'ten nasıl alan adı satın alınır. Google Domains hesabımızı açtıktan sonra bakın sol tarafta yeni alan edin şeklinde bir seçenek var. Buraya tıklıyorum. Buraya satın almak istediğim alan adını yazıyorum. Yazdım ve Enter tuşuna basıyorum. Diyor ki alan adı boşta, yıllık yetmiş beş T L. Fakat bu tutar sizi yanıltmasın çünkü çok az bir zaman kaldı fiyatların zamlanmasına. Buradaki seçeneğe tıklıyorum ve sepete ekliyorum. Sepetim burada. Sepetime gidiyorum. Bakınız burada bilgiler mevcut. Ben sadece şuradan otomatik yenilemeyi kapatacağım. Siz isterseniz açabilirsiniz. Bugün ödenmesi gereken tutar yetmiş beş T L. Öde diyorum. İletişim bilgilerim ve ödeme bilgilerim geldi. Burada kayıtlı kartım olduğu için tekrar kart bilgisi girmiyorum. Ama siz eğer kart bilgisi girmek isterseniz ya da ilk kez kart bilgisi girecekseniz şöyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Ben şimdi buraya es geçiyorum. Satın al butonuna basıyorum. Bu kadar. Domain alma işlemi bitti. Bakınız burada hani ben konunun en başında demiştim ya geçici bir süre için diye. Com alanlarının kaydını uzatma ücreti yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi iki tarihinden itibaren yılda yüz doksan beş T L olacak şekilde arttırılacak. Şu anda yirmi dört Temmuz. Yılda yetmiş beş T L ödediğiniz planınızı uzatmak için yıl ekleyin şeklinde bir bilgi var. Şu anda ben sadece ilk defa alım yaptım ve yetmiş beş T L'ye aldım. Gördüğünüz gibi avantajlı bir fiyattan alan adımı kayıt etmiş oldum. Yani burada anlatmaya çalıştığım nokta şu. Eğer yirmi dokuz Temmuz'a kadar ben buradan yıl ekle deyip domaini uzatırsam yetmiş beş T L ödeyeceğim. yirmi dokuz Temmuz'dan sonra bu işlemi yaparsam yüz doksan beş T L ödeyeceğim. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.